Peygamber Hatibi diye bilinen Sâbit ibni Kays ibni Şemmâs, Resul-i Ekrem'i temsilen Temim oğullarının şair ve hatipleriyle karşılıklı şiirler söyleyip hitabede bulunmak suretiyle atışıp yarışıyorlardı. Yani karşılıklı övülmede bulunuyorlardı. Bu ayetin kulağı ağır duyduğu için Resulullah'ın huzurunda yüksek sesle konuşan bir zat hakkında nazil olduğu da söylenmiştir. Bu ayet nazil olunca kulağı ağır duyan bu Sâbit ibni Kays yaptığı iyiliklerin mahvolup gittiği üzüntüsüyle evine kapandı. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek, ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Hak senin yanında sesimizi yükseltmemizi yasakladı. Ben ise gür sesli biriyim. Bu yüzden mahvolup gittim galiba diye seslendi veya mahvolup gittim diye korkuyorum dedi. O zaman Allah'ın sevgili elçisi, Sabit, sen övülmeye değer bir hayat sürmeyi, şehit olarak ölmeyi, cenneti alaya gitmeyi ister misiniz buyurdu. Yani Resulullah Efendimiz de onu gerçekten teselli etti. Ve nitekim Sâbit ibni Kays ibni Şemmâs, Resul-i Ekrem'in yukarıdaki müjdesinin sonucu olarak katıldığı Yemame Savaşı'nda şehit oldu. Sâbit ibni Kays öldükten sonra vasiyet eden, vasiyeti yerine getirilen adam diye de bilinir. O Yemame'de şehit olduğunda üzerinde pek değerli bir zırh vardı. Bu zırhı askerin biri aldı. Sabit o gece arkadaşlarından birinin rüyasına girdi ve ona şunları söyledi. Sana bir şey vasiyet edeceğim ama sakın bu rüyadır diye de ihmal etme. Dün ben ölünce birisi gelip zırhımı aldı. O adam ordunun en gerisindedir. Çadırının önünde bir at var. Aldığı zırhımın üzerine bir toprak tencere kapatarak onun üzerine de altın kayış takımını koymuştur. Kumandan Halid bin Velid'e git söyle, adam gönderip ondan zırhımı aldırsın. Medine'ye gidip Halife Hazreti Ebu Bekir'i gördüğünde benim şu kadar borcum olduğu ve falan köleleri azat ettiğimi de söyle. Sabit'in arkadaşı uyanınca Halid bin Velid'e olup biteni anlattı. O da zırhı alan kimseye bir adam gönderip zırhı tarif olunduğu şekilde buldurdu. Medine'ye dönünce de Hazreti Ebu Bekir'e durumu anlattı. Halife de Sâbit ibni Kays'ın vasiyetinin yerine getirilmesini emretti. Evet, sahabenin böyle işte keramet diyorsak kerameti bunlardı.
Öldükten sonra bile dünya hayatını oldukları yerden Allah tanzim etmeye onları gösteriyordu. Netice bir sahabinin rüyasına giriyor. Rüyasında hayattaymış gibi de böyle direktifler veriyor. Bak zırhımı filan kimse aldı. Gidin o zırhı ondan alın. Artı benim Medine'de bir borcum var. Ne olur o borcumu da ödeyin. Borcumun karşılığı da filan kölemdir. Onu da azat edersiniz. Sahabe böyle bir sahabiydi. Ama onları böyle sahabi yapan da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kayıtsız şartsız imanları, itaatları, ittibaları ve ona karşı gösterdikleri saygı, tazim ve edepleriydi. Cenab-ı Hak bizlere de Resulullah Efendimizle olan ilişkimizi sahabenin kurduğu gibi kurmaya muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.